Buranın pazarı cumartesi pazarı. <coughs> Pardon. Eşim pazara gitti. Pazar alacaktı. Dedim fazla bir şey alma. Kendi dedi bir şey almayacağım. Bu adamı oruçken pazara gönderemiyoruz arkadaş. Bu ne şey almış? Şuna bak. Şimdi bakalım neler almış. Bak Ramazan'da ıspanak yemeyiz dedim. İyi ki yemeyiz dedim. Hatta bir kilo almış, iki bağ. Bu bir bağısı bize fazlasıyla yetiyor. İki kişiyiz. Ve beyefendi iki bağ almış. Evet. Bu oldu yufka. Bu köy yufkası. Peynir falan dürüm yapacağım. Arasına tereyağı, peynir koyup tavada bir yüzünü kızartıyorum. İster tavada yağ, yağda kızartın, ister çıkartınca yüzüne yağ sürün. Bunu böyle yapıyoruz. Bak sen. Aha. Kapya biber almış. Ki ben bunu fazla kullanmıyorum. Dolaba atarım muhtemelen. Ve havuç almış. Evde havuç var. Ekstradan havuç alma. Biz bir de normalde havuç da yemiyoruz. Yemeklere koyuyorum. Salataya koyuyorum. Havuç almış. Evet bakalım başka ne var. <coughs> Semizotu. Of bu ne be? Brokoliye bakar mısınız şu brokoliye? Üç tane brokoli almış. Ben dedim ki domates, salatalık, biber, mantar, bir de pişmiş yufkayla çiğ yufka al dedim. Bu kadar. Ha, tabii bu arada yeşili de söylemiştim. Ve karnabahar. Ya ben Ramazan'da bu karnabaharı ne yapacağım? Ve kereviz. Kerevizi ne yapacağım? Sadece bir salatasını yapıyorum. Başka bir yemeğini bilmiyorum. Ha, ucunu severiz. Ucunu e, salata yapıyoruz. Dürüm alıyoruz. Ya abartmış da abartmış ya. Evet bakalım. Siyah turp. Bunu da bir kilo almış. Maşallah maşallah. Bu adamı açken pazara göndermeyeceğiz arkadaş. Yeşil soğan. Bakalım burada ne var? Biber. Bakalım bu ne? Evet salatalık. Okey. Ha maşallah. Muz.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Bu ne? Armut mu? Evet, armut. Bakalım bu ne? Evet, mantarım. Bu da mantarım. Of, işte şu mantara bayılıyorum ya. İçine tereyağı, kaşar koyup fırına koyuyorum. Diğerleri küçük. Onlar da lokmalık, bütün bütün. Evet, şimdi gelelim bakalım. Bu ne? Bu ne? Ah, üzüm almış. Ya kış mevsiminde üzüm mü yenir? Tadı olmaz ki. Şey gibi böyle susuz erik gibi neyse adamın canı çekmiş. Allah razı olsun. Evet, geliyoruz bakalım bu ne? Başka biber. Hatta giderken dedi ki ne, bana fazla masraf açma. Fazla bir şey almam. Bir de Ramazan'da yenmez. İyi ki fazla bir şey almamış. Evet, burada ne var bakıyoruz. Domates. Evet, bakalım bu neymiş? Tere. Pardon, şöyle bakalım. Tere, maydanoz. Evet, tere. İyi ki roka almamış. <laughs> Rokayı sevmiyorum. Bunu almış. Allah'ım ya Rabbim, iki kişiyiz. Ve evet, bir de böyle maşallah fakir doyuran kocaman bir marul almış. Tekrar pazara gitti. Ya Ramazan'da bu adam pazar şeyde Ramazan boyunca eve yiyecek çeker. Ama keşke yazık akşamda bir yese. Allah razı olsun alıyor ama bu kadar çok, şuna bakın. E bu kadar bu biber var. Bu biberden var. Muzu, üzüm, bu mevsimde üzüm mü alınır? Sağ olsun. Kesesine bereket. Almış gelmiş. De işte şunu şunu ne yapacağım şunu. Hadi şunu her gün haşlayıp yiyoruz. Neyse. Bir de dolap e, neyse şöyle dolapta sıkıntı. İki rafı var. İki de çekme, alt çek, meyveli çekmecesi var. Şimdi bakalım pazarda ne getirecek. Benim istediklerimden ne noksan mantarı, domates, biber, salatalık, yufka. Çiğ yufka almamış. Kesin şimdi onu da alır. Dedim çiğ yufkayla bazlama da al. Sahurda kızartırız.